Evet Gamzeciğim, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Tedavilerini tamamlamış olduk böylece. Şöyle seni biraz kaldıralım. Evet sevgili hastamız Gamze'nin diş tedavilerini tamamladık. Ancak burada bitiyor mu öykümüz? Burada bitmiyor aslında. Aslında her şey yeni başlıyor. Çünkü bundan sonrasında hem kendi dişlerine hem de bizim yaptığımız tedavilere çok iyi bakması gerekiyor. Ve biz şu anda biraz ağız ve diş bakımı hakkında konuşacağız. Çünkü bu hafta 18-24 Kasım Ağız ve Diş Sağlığı Haftası. O yüzden siz izleyicilerimize de ağız ve diş sağlığı bakımında tam olarak nasıl yapılması gerektiği konusunda da biraz bilgi vermek istedik açıkçası. O yüzden önce Gamze'ye soralım bakalım. Günlük rutininde ağız ve diş sağlığı bakımını nasıl yapıyorsun?
Sabah ve akşam dişlerimi fırçalıyorum.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Peki o zaman şimdi en baştan başlayalım, tamam mı? Sabah kalkıyoruz. Aslında tavsiye edilen ilk önce dişlerin fırçalanması. Yani bu hep sorulur, kahvaltıdan önce mi fırçalayalım, sonra mı fırçalayalım diye. Çoğu zaman tavsiye edilen kahvaltıdan önce fırçalamak aslında. Kahvaltıdan önce dişlerimizi fırçaladık. Peki nasıl fırçaladık? Çok sert olmayan yumuşak bir diş fırçasıyla fırçalayacağız ve dişlerin her yönünde, her yüzeyinde geziniyor olmamız gerekiyor bu fırçalamayı yaparken. Ve bilinenin aksine sert fırçalamak değil de daha yumuşak, daha nazik hareketlerle sanki diş etlerimize masaj yapıyormuşçasına fırçalama istiyoruz. Sert bastırarak ve sert fırça kıllarıyla fırçalarsak bunu biliyoruz ki hem minemizde, dişin dış tabakasındaki mine yüzeyinde hem de diş etlerinde bir takım sıkıntılar, problemler oluşabilir. Dolayısıyla daha yumuşak fırça kılları ve daha nazik fırçalama istiyoruz. Bu birinci kuralımız. Aslında en önemli şeylerden bir tanesi bu fırçalamada. Elektronik fırçalar kullanılabilir. Ultrasonik fırçalar son dönemlerde çok popüler kullanılabilir. Ben de severek kullanıyorum. Plağı uzaklaştırmada çok daha etkili oluyorlar. Günlük rutine alınabilir. Ve geldik sonra ne yapıyoruz? Sonra öğle yemeğimizi yedik. Eğer imkan dahilindeyse bir kez daha dişler bu öğle yemeğinden sonra da fırçalanabilir. Ama en önemli gün içindeki rutinlerimizin sabah ve akşam olduğunu unutmamamız gerekiyor. Çünkü bazen öğlen yemeğinde her zaman fırça yanımızda bulunmuyor ve bu atlanabiliyor. Çok büyük bir problem mi değil. Eğer sabah ve akşamı doğru düzgün yapıyorsak öğleni atlamak çok büyük bir sorun olmaz. Ama imkan dahilindeyse mutlaka eğer fırçanızı yanınıza taşıyabiliyorsanız, iş yerinize götürebiliyorsanız öğle yemeklerinden sonra da fırçalamayı öneriyoruz. Sonra geldik akşam bakımını nasıl yapacağız?
Akşam dişlerimizi yine aynı şekilde dişlerin her yüzeyinde fırçaladıktan sonra, bakın bunu özellikle her yüzeyinde diye söylüyorum çünkü genelde şu yapılıyor. Fırçaladım ön yüzeyi bitti. Arkalar ne oldu? Arkalar kaldı. Dilin arkası ne oldu? Oralar kaldı. Bunu yaptığımız zaman oralardaki plak akümülasyonu aslında tam olarak uzaklaşmamış oluyor ve oralardan tekrar çürüklere sebebiyet verebiliyoruz. Dolayısıyla dişlerin her yüzeyine temas ettiğimizden çok emin olmamız lazım. Dilin arkasında kalan yerler, üstte geride kalan yerler, bunlara mutlaka fırçamızın ulaşabiliyor olması gerekiyor. Doğru fırçalamayı yapmak en önemli adımımız zaten. Bir de neyi eklemeyi unutmuyoruz ki senin en büyük eksiklerinden bir tanesi diş ipi. Çünkü diş ipi kullanılmadığı zaman ne kadar iyi fırçalarsak fırçalayalım arayüz çürükleri oluşuyor. Çoğu zaman hastalarımız şunu diyor: hocam ben dişlerime çok iyi bakıyorum, çok iyi fırçalıyorum. Nereden çıktı bu 8-10 tane çürük diyebiliyorlar. O 8-10 tane çürük veya her neyse bunlar arayüzlerden çıkıyorlar. Çünkü arayüzler dişlerin aslında sırt sırta temas ettiği yerler. Biz bu araları ne yazık ki fırça kıllarıyla uzaklaştıramıyoruz. Mutlaka buralara diş ipiyle girmemiz gerekiyor. Diş ipi yapmak zor mu? Şimdi şöyle, evet en başta bu zor gelebilir. Bu çok normal. Genelde bir alışma süreci oluyor aslında. Eğer pes etmeden her gece bunu düzgün bir şekilde yapmaya çalışırsanız bir süre sonra gerçekten el alışkanlığı kazanılıyor ve zaten aradan çıkan artıkları da gördükçe adeta fırçalama yapmadan uyuyamaz hale geliyorsunuz. Dolayısıyla bu noktada diş ipi kullanımının mutlaka günlük rutine alınması gerekiyor. Hiçbir şey olmasa bile sadece gece yatarken fırçaladık, güzelce fırçalamamızı yaptık. Bundan sonra diş ipini uygulamamız, yani günde bir kez dahi olsa doğru bir şekilde diş ipi yapmamız bizi olası çürüklerden zaten koruyacaktır ve yeterli olacaktır aslında. Bu ikisi en önemli kısmı, diş fırçalama ve diş ipi kullanımı. Ağız gargaraları, eğer sağlıklı bir ağzınız varsa bence çok şart değil. Yani eğer her şey yolundaysa, ağız yaraları, protezler, böyle şeyler de çok fazla yoksa ağız gargaralarının hani günlük rutinde olmasına bence çok fazla gereklilik yok. Bazen diş eti tedavileri yapıyoruz. Diş etinde bazı enflamasyonlar oluyor. O zaman gargaraları günlük rutine eklemek isteyebiliyoruz. Hastalarımıza bunları reçete edebiliyoruz. Ya da günlük ağız sularını bazen hastalar ferah nefes için, ağız kokusunu gidermek için kullanabiliyorlar. Evet, neden olmasın? Olabilir. Şart mı? Değil. Dolayısıyla kısaca özetlersek ağız bakımımız aslında bize düşen en büyük sorumluluk. Ağzımızda işte çürüklerin, diş eti problemlerinin olmaması için bu sorumluluğu yerine getirirsek ve bir de yıllık diş hekimi ziyaretlerimize düzenli olarak gidersek ağız bakımımızı, ağız sağlığımızı uzun yıllar güzel bir şekilde devam ettireceğimizi düşünüyorum. O yüzden seni de 6 ay sonra yıllık rutin kontrolüne bekliyorum Gamzeciğim.
Tamam, teşekkür ederim.
Diş ipini ekleyecek misin?
Evet.
<laughs> Yarın arıyorum seni Gamze.
<laughs> Tamam.
<laughs> Diş ipini yaptın mı Gamze diye. <laughs> Peki, teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için. Herkese sağlıklı, mutlu gülüşler diliyoruz.